Ben bineceğim.
Evet arkadaşlar, bugün ilk heist'i yaptık. Şimdi heist'i yeniden yapacağız. Çünkü heist'in ilk prep'inde Leş Krem'le Leş'tan e, şey yapamamıştı, görememişlerdi herhangi bir cutscene matscene.
Ya kanka o bizim lejliğimizden değil senin lejliğinden kaynaklanıyor bence. Dünya bize helikopter ça- bot çağırsana bize bir.
Bot var zaten, ben yani sana hayırdır.
Var dışarıda.
Geleceksin ya.
Tamam dünya onu kullan kullansana bir. Atladım. Dünya bize helikopter çağırsana.
Sen çok şey istiyorsun aslan.
Dünya videoda mısın?
Hayır.
Hayır ama kanka cidden bir isim söyleyeceğim de yani.
Yok yok, değilim değilim.
Ya kullan şunu hadi low.
Ya söyleyeyim mi kanka ismi yani?
Söylüyorum değilim şey videoda.
Evet, Deren post atmış.
Eren Buyurgan mı?
Hı.
Ben onu galiba ta galiba ta- takip etmiyorum galiba.
Tren olan mı?
Oğlum Deren bu arada gü- güzel bir kız değil bence.
Bence de değil bayağı leş.
Hmm.
Kızın fiziği yok.
Evet. Kanka hiçbir şey yok bence. <laughs> Direkt yok.
<laughs>
Of dünya adamlar aldı bile uçağı.
Beyler biz yük- yükseliyoruz. Oğlum wait for your crew diyor.
Enter the valley mi? Bizim enterlememiz lazım. Dur dur.
Şeye gelin.
Bizim de binmemiz lazım oğlum yükselmeyin.
Dur ben ben, ben kalktım şeye gelin. Mackenzie Airfield'a gelin.
Tam atlayalım sonra havada uçağa binelim.
Kanka.
Ya salak mısın oğlum?
Oğlum nasıl çaktım lan?
Mackenzie'ye gelin.
Dünya sen harbi ha.
Oğlum şurada bir tane var. Şuraya in. E, şuraya şuraya in. Şuraya in.
Tamam Mackenzie orası zaten.
Bizim buraya in. He.
Lan benim şu an çok atlayasım geldi çok.
Atlasana.
Lan biz atladık galiba.
Ulan tam atlıyordum ha.
<laughs> Varmamıza Tolga olsa varmamıza yüz metre var deyip anlar.
Delirdik.
<laughs> Ben buradan paraşütle devam ederim.
Abi sekiz
Adam dokuz saniye kala atlıyor oğlum.
Abi sekiz saniye var, ben atlayayım.
<laughs> Oğlum dünyada videosunu atmadı da Micro Hall'da da yaptı aynı şeyi.
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim Deniz bu sefer
O Deniz, Deniz tam boss olmuş ha.
<laughs> Dur bir ses son ses son.
bu sefer izinli girmiyor muyuz buraya?
Ses son.
Daha önce hiç yaşamamış soygun gibi davranmıyoruz şu an.
Hı hı.
Öyle mi?
Evet.
Evet evet. Daha önce olmuş da şey yapıyoruz şu anda.
Oğlum benim kıyafetim neden böyle? Çok leş oldum ben.
Evet. Şey, şunun dibinde bir şey vardı.
Neyin dibinde? Şurada ra-
Airstrip'in sonunda bir şey vardı.
radyo tower var solda. Sol- <laughs>
One hour later.
Şurada bir yerde weed var diye gösteriyor. Girelim buraya. Aynen bak şurada.
Fotoğrafını çekip Pavel'e göndermemiz lazım.
Fotoğrafını mı çekiyorum?
De o benim burada weed falan yok.
Bum.
<laughs> Weed'le selfie çekmene gerek yok.
Yok yok sesini çekmedim, <laughs> normal attım.
Bakın bakın bu weed.
Two hours later.
Hadi hadi gidelim.
Şeyde var, ileride var.
Gardlara dikkat.
Ya o nasıl kask amına ya?
Motorun sesini duyuyorlarmış. <laughs>
Allah belanı. <laughs> Mal gibi durduk öyle.
Two thousand years later.
Ya ben yeminle bunu aldım ya. Abi bana görev verin, bir şey verin.
Bir G T A'dan mı? Bizden mi?
Kanka şu karıncalanma ekranı var ya Kaan.
Oyun oynuyor mu?
Heh.
<laughs> Onu yap.
Oraya gir çıkma kanka.
Ananı sikeyim ya.
Oğlum Ekrem kadar leş bir insan görmedim ya.
Şu kıyafet değil mi lan?
Ya bir de dünya.
Oğlum üç, üçüncü oldu bu. Adadan mı atacaklar?
<laughs> Atarlarsa çok komik olur ha.
Keş, bir tane daha mı keş buldun?
Lan o değil, o değil. Kıyafet var yanında.
Ben valla ben hiçbir sik yapmıyorum artık ya.
Three thousand years later.
Kıyafet buldum.
Ne kıyafet?
Yeni, yeni cici buldum beyler.
Bana da versene.
Sent to Pavel. Guard clothing buldum.